Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda size askerde ayakkabılarınızın içine kullanabileceğiniz, botlarınızın içinde kullanabileceğiniz koku önleyici tozdan bahsedeceğiz. KORDAK koku önleyici toz yüz yirmi güne kadar etkili. Şimdi gelin bu toz sizin ne işinize yarayacak ondan bahsedelim. Videoya geçerken kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, askere gittiğinizde askere başladığınızdan bitene kadar sürekli olarak askeri botlar giyeceksiniz. Akşam da terlikle veya spor ayakkabınızla sivilde dolaşabilirsiniz arkadaşlar. Botlarınız çok fazla ayağınızın içinde kaldığı için koku yapabiliyor arkadaşlar. Birçok botta aynı anda yan yana durduğu için çıkardıktan sonra koğuşlarda çok yoğun kokular oluşabiliyor. Aynı zamanda da sizin ayağınız eğer terleyen bir ayaksa ayağınızda mantar oluşumu da yapabilir. O yüzden de koku giderici toz son derece önemli. Koku giderici tozun başlıca işlevlerine bakarsak ayakkabının içerisindeki kötü kokuları tamamen yok ediyor arkadaşlar. Botların içerisinde taze bir koku bırakıyor. Aynı zamanda nemi emiyor. Nemi emdiğinde tabii ki kötü kokuyu da ortadan kaldırıyor ve koku oluşumunu azaltıyor ve ayak sağlığınızı da koruyor arkadaşlar. yirmi beş yirmi altı gün giyeceğiniz botlarda sonrasında ayağınızda koku problemi, mantar problemi olmaması adına bu tozlardan kullanabilirsiniz. Sitemizden hızlıca sipariş verebilirsiniz. yüz yirmi güne kadar etkili arkadaşlar. Kullanımına gelecek olursak çok basit. Açıyorsunuz arkadaşlar bir paketi, yarısını bir ayakkabınıza, yarısını diğer ayakkabınıza giyiyorsunuz. Sonrasında çorabınızı giydikten sonra ayakkabıyı, botunuzu giyiyorsunuz arkadaşlar. beş altı saat ayağınız içinde kaldıktan sonra o botun içerisine iyice yerleşecektir ve sonrasında da ayakkabıda, botta nem ve kötü koku problemi ortadan kalkmış olacak arkadaşlar. Az önce de bahsettiğim gibi isterseniz YouTube beş indirim koduyla anında yüzde beş indirimli bir şekilde asker kolisi nokta com'dan alabilirsiniz. Sadece askerde değil, günlük hayatta da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, askerde koku giderici toz ne işe yarar? Bundan bahsettik. Videoyu kapatırken henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.